Gazeteler, spor yazarları, eleştirmenler seçti şimdiye kadar futbolda haftanın iyilerini, kötülerini ve on birini. Hep onlar konuştu. Şampiyonlukta son iki haftaya girildiği, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzon'un ilk üçü paylaştığı şu günlerde ünlü sanatçılarımız şampiyonluk hakkında ne düşünüyordu acaba? Peki ya ünlüler?
Fenerbahçe ile aramızda çok az bir e, durum var ama biz yine şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Fenerbahçe Galatasaray Lig derbi maçında şampiyon belli olacak zaten.
Galatasaray.
Bu sene ne olur sizce? Fenerbahçe kıran kırana gidiyor.
Ya zor gibi görünse de ben alacağımızı düşünüyorum. Bu sene bizim için çok önemli. Çok özel bir sene.
Fenerbahçe'ye canım kurban. Ben Fenerbahçe gecelerinde çok dans ettim. Allah bana ömür versin. Emekliye ayrılmadan birçok gecesinde daha dans edeceğim.
Stadyumda?
Her yerde. Hiç fark etmez. Yeter ki Fenerbahçe'nin F'si olsun.
Fenerbahçe biraz e, daha atakta gibi galiba. Fenerbahçe olur diyorum.
İki takım da çok güçlü takımlar. Ülkemizin en ileri gelen takımlarından ikisi de Fenerbahçe ve Galatasaray. İstiyorum inşallah kardeşçe bir mücadele olur. Kavgasız, gürültüsüz, kansız, efendime söyleyeyim. Oynayan, azmeden kazanır.
Şimdi söz sizde.
Maçla ilgilenmiyorum ama Beşiktaşlıyım.
Bu haftanın en iyi kalecisi kimdi abi size göre?
Bu haftanın en iyi kalecisi Mondragon.
Bu haftanın en güzel kalecisi Mondragon'du.
Gençler Birliği'ne karşı iki gol yedi.
O da işin esprisi herhalde ya.
Çarşamba günkü performansı olmasa da bu hafta en iyisi Mondragon'du.
Bana göre bu haftanın en iyi kalecisi Mondragon. Çok iyi kurtarışlar yaptı. Yani Fenerbahçe'yi tek başına devirdi.
Gençler Birliği'nin Galatasaray'ı iki bir yendiği maçta Gençler Birliği'ne daha fazla gol şansı vermeyen Mondragon, halk tarafından halkın kalecisi seçiliyordu. İşte halkın kalecisi.
kırk üçüncü dakikadan çıkıp kırk dördüncü dakikaya giriyoruz. İlk yarıda normal süre olarak artık son iki dakika. Sinan Kaloğlu kaleye. Top ağlara gidiyor mu? Hayır.
Şimdi sırada geri dörtlü var. Bakalım geçtiğimiz hafta hangi futbolcular burada yer bulabilmişler?
Bu haftanın en iyi defans oyuncusu kimdi sana göre? Neden?
Galatasaray olduğu için.
Ankara güçlü Hakan Kutlu. Hakan Kutlu.
Hakan Kutlu.
Neden?
Bence çok güzel savunma yapıyor. Topu geldiği zaman nereye gideceğini çok iyi biliyor.
Gençler Birliği'nden El Saka.
Sizce?
Beşiktaş'tan Çağdaş.
Gençler Birliği'nden El Saka.
Neden?
Çok iyi top oynadı. Hakan Şükür'le Necati'yi kilitledi.
Anladım. Peki sen, anladım. Peki sence?
Bence Beşiktaş'ta e, Çağdaş çok iyiydi. E, birden girdi kafayla böyle, kaleci de çıkmamıştı. Güzeldi yani. Golü de güzeldi.
Bu haftanın en iyi defans oyuncusu güzel bir gol attı Çağdaş Beşiktaş'ta.
Bana göre El Saka çok iyi oynadı. Defans oyuncusu. Yani mükemmel bir şekilde oynadı.
Ergün.
Ergün. Sence?
Ergün.
Ergün.
Geçtiğimiz haftayı galibiyetle kapatan Ankara Gücü'nden Hakan Kutlu, Gençler Birliği'nden El Saka'yla İstanbulspor'la berabere kalan Beşiktaş'tan Çağdaş ve Galatasaray'dan Ergün halkın takımının defansını oluşturuyordu. İşte geri dörtlü. Hakan Kutlu Ankara Gücü, El Saka Gençler Birliği, Çağdaş Beşiktaş, Ergün Galatasaray.
İyi pozisyondu. Ortaya uzak noktaya Ayhan'ı geçiyor. Şimdi Ergün.
Sıra geliyordu orta sahaya.
Bu haftanın en iyi orta saha oyuncusu kimdi sana göre?
Ee, Ali Tandoğan e, orta sahayı felç etti.
Gençler Birliği'nden Ali Tandoğan.
Sence?
Gençler Birliği'nden Ali Tandoğan'dı.
Ferrari Ribery. Fırtına ya adam. Harika yani.
Ribery.
Neden?
Ee, sağ kanadı felç etti.
I love you Ribery, Ribery, Ribery. I love you Ribery.
Bana göre Ümit Özat on numara. Çok sağlam. Yani rakiplerine hiç avantaj vermedi. Çok iyiydi.
Sence?
Trabzonsporlu Gökdeniz.
Bu haftanın en iyi orta sahası bana göre Ümit Özat'tı.
Bu haftanın en iyi orta sahayı Gökdeniz.
Gökdeniz. Peki. Bu haftanın en iyi orta saha oyuncusu kimdi sana göre?
Tabii ki Ümit Özat.
Tamam. Sence?
Bence Gökdeniz.
Geçtiğimiz hafta takımının galibiyetinde büyük rol oynayan Gençler Birliği'nden Ali Tandoğan, Rizespor'u yenen Trabzonspor'dan Gökdeniz ve takımlarının yenilmesine rağmen müthiş mücadele eden Galatasaraylı Ribery ile Fenerbahçe'den Ümit Özat haftanın orta sahasını oluşturuyorlardı. İşte orta saha. Ali Tandoğan Gençler Birliği, Ribery Galatasaray, Gökdeniz Trabzonspor, Ümit Özat Fenerbahçe.
Frank Ribery, iki yeni transferinin paslaşması Galatasaray'ın. Ribery çizgide, Ribery çok çabuk döndü. Ribery. Red Yupi.
Offside yok. Oyun devam etti. Selçuk pasa güç. Gökdeniz ve gol.
Ve son olarak sıra forvete geliyor, yani ileri ikiliye.
Bu haftanın en iyi forveti kimdi size göre?
Gençler Birliği'nde Yula. Fatih Tekke.
Bence Yula.
Yula. Takip ettiğin kadarıyla gol attığı için mi diyorsun?
Evet.
Fatih Tekke.
Yula abicim.
Yula. Neden Yula?
Güzel oynadı abi.
Ondan.
Yani.
Peki sence?
Bence Fatih Tekke.
Trabzonspor deplasmanda Rizespor'u iki bir yenerken iyi bir performans gösteren ve bu performansı güzel bir golle süsleyen Fatih Tekke ve Galatasaray galibiyetinde büyük rol oynayan Gençler Birliği'nden Yola halkın forvetini oluşturuyorlardı. İşte halkın forveti. Yola Gençler Birliği, Fatih Tekke Trabzonspor.
Fatih atıyor. Üçüncü golümüz geliyor sevgili izleyiciler. Dakika otuz.